Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Buna R denir. Yunanistan'dan Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'nin gazına gelerek Akdeniz'de ve Ege'de provokasyona soyunup gerilimi tırmandıran Yunanistan, Türkiye'nin kararlılığı karşısında geri vites yapmak zorunda kaldı. Ankara'nın provokasyonlar karşısında askeri gücünü gösteren hamleleri Atina'ya geri adım attırdı. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin gazına gelerek Akdeniz'de ve Ege'de provokasyona soyunup gerilimi tırmandıran Yunanistan'da Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Atina'nın Türkiye ve Türk toplumuyla yapıcı bir diyalog istediğini belirtti. Slovenyalı mevkidaşı Anze Logar'la Atina'da bir araya gelen Dendias, görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında Yunanistan-Slovenya ilişkilerinin yanı sıra Doğu Akdeniz'deki gelişmeler ve Türkiye ile ilişkilere dair açıklamalarda bulundu. Dendias, Yunanistan'ın Türkiye'ye ve Türk halkına yönelik art niyeti olmadığını savunarak, Yunanistan, Türk toplumuyla diyalog arzulamaktadır. Çünkü Türk toplumunun büyük bir kısmının hala Avrupa ile entegrasyonu ve farklı bir süreci umduğuna inanmaktadır diye konuştu. Ankara'nın provokasyonlar karşısında askeri gücünü gösteren hamleleri adeta Atina'ya geri adım attırdı. Şimdi diyalog çağrısı yapan Yunan Bakan Dendias, ülkesinin yapıcı bir tavır sergilediğini öne sürdü.